Evet. Biraz daha yakından konuşayım. Öncelikle hepiniz Hidalgali ile rahatlama seansına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümümüzde benim ile beraber rahatlayacaksınız. Şimdi güzelce arkanıza yaslanın. Müziğin ve videonun keyfini çıkarın. Sonra uyumaya başlayın. <laughs> Ya ben ne mal bir insanım ya gerçekten. O zaman başlayalım. Ama öncesinde beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Evet. Bakın ne kadar güzel giriyor o top oraya. Değil mi? Ne bu? Ne kadar güzel bir ses çıkıyor. Bakın rahatlamak için illaki boks torbasına vurmanıza gerek yok. Bir Hidalgali videosuyla bak. Bak. Oh. Oh. Bak ip değil mi o? Bak nasıl kesiyor. Arkanıza yaslandıysanız gerçekten çok <laughs> rahatlayacağınızı düşünüyorum. Evet. Mandalina kesmek çok rahatlatıyor. Ya ama o öyle kesilmez ki. Onun altından parmağı bir sokacaksın o mandalinaya, sonra böyle 10 parçaya falan böleceksin. Zevki orada. Ondan sonra o kabında arkadaşının gözüne sıkacaksın böyle anan olacak böyle arkadaşın. Asıl rahatlatıcı şey orada. Siz bana gelin. Neyse. <clears throat> Sakın böyle şeyler yapmayın. Arkadaşlarınızdan ana bacı küfür yiyebilirsiniz. Rahatlamaya devam ediyoruz. Sizi bir seansta rahatlatacağım ve o sınav streslerinizden, o aile ile ettiğiniz kavgalardan, o sizden ayrılan sevgiliden, stresten, onlardan hepsinden arınacaksınız. Bak. Ne bu? Çok rahatlatmadı bu aslında. Ama bu beni şu an rahatsız ediyor. Kırılıp bir anda aşağı düşecekmiş gibi hissediyorum. Heh, arkadaki müziğe odaklanın. Anam! Lan! Oğlum videoya bak. Aga be, eskiler aklıma geliyor şunları görünce bak. Yok bilmem kaç ton pres makinesiyle bunu ezmek. Yok işte 1000 derece sıcaklıktaki bıçakla bunu kesmek. Oğlum çok güzel zaman. Yemin ediyorum YouTube'un YouTube olduğu zamanlar. Yok kaliteli içerik, maliteli içerik diye bütün samimiyeti bozdular ya. Yok ekipti, yok kaliteli içerikti, yok şu. Neyse Allah bereket versin herkese. Neyse biz sinirlenmeden, bak ben her şeyi sinirlenebiliyorum. Niye böyle bilmiyorum. Evet, iple pırasa kesiyor ablamız.
Kahve. Kahve dökülmesin ama. Ne olur dökül. Rahatlatıcı video diye aldık ama ben niye rahatsız oluyorum böyle? Bu gerçek değildir bence. Ama bak uyuyacağım şu an gerçekten yani. O kadar uykum geldi ki. Arkadaki müzik ile beraber. Şu an siz de bu videoyu izlerken uyuduğunuzu tahmin ediyorum. Gece izliyorsunuzdur bence. Çünkü benim rahatlatıcı videolarımı genelde gece izliyor insanlar. Şu makineden ben de almıştım. Bir ara hatırlıyor musunuz? Bir videosunu çekmiştim. Olmamıştı. Ana! Oğlum bu bu kadar kolay bir şey miydi? Ben bu eve çıktım. Yaklaşık 2 hafta falan camın üstündeki şeyleri soymaya çalıştım. Hala duruyor bazıları. Ananı satayım. He bak o yapışkanları söktüğü için bina dağıldı, böyle düştü. <laughs> Ya binanın yıkılması çok da rahatlatmıyor yani abi.
Bu yağmur başka yağmur.
Evet.
İndirim yağmur binden fazla.
Reklam çıktı. Hala YouTube Premium almadım. Doğrudur. Aa. Abla çok yeteneklisin ya. Keşke iki tanesini de bize versen. Ne bu? Bu çok pis bir ortama benziyor. Ben çok rahatsız oldum şu an. Ay. Amanin. Dondurmaya bak, adeta krem şanti gibi. Yoksa krem şanti mi? Aha, waffle mı? Oğlum dünyada ne kadar garip şeyler var ya. Biz bunları sadece böyle videolarda görüyoruz. Yani hiç gerçek hayatta böyle şeyler görmüyorum. Bunu görüyorum. Benim evim sürekli böyle olduğu için yaklaşık 3-4 ayda bir temizliyorum. Hep öyle oluyor. O yüzden rahatlamak için öyle arkadaşlar. Yoksa temiz bir insanım. Haftada bir temizlerim ama rahatlamak için onu biriktiriyorum. O tozları bir anda çekince çok güzel bir... Kesin inanmadınız ama. Şimdi bana sövüyorlar değil mi yorumlarda? Amına koyayım rahatlayacağız diye girdik. Senin konuşmandan video izleyemedik. Haklısınız. Bence sonuna kadar haklısınız. İsraf. Bant israfı gerçekten. Ben israftan hiç hoşlanmam. Kim yazdı? YouTube'dan yorum gelmiş. Ne demiş? The Oruç demiş ki abi evde ne varsa onu karıştır. Yeter artık. Şefkali için bana çok saçma öneriler geliyor. Evde ne varsa karıştır demiş. Su var, mikrofon var. Öyle bir şey bekliyor herhalde. Devam. İsraf. Ne yapıyor?
Neye dönüşecek? Aa, bu lifler böyle mi yapılıyormuş? Her yerde görüyorum böyle 1 liraya 2 liraya. Ne kadar kolaymış oğlum yapımı. Bundan sonra var ya para vermem. Bu kadar kolay şey. Bu ne la? Vay vay, sanadül eşkal. Neden Galatasaraylı renkleri? Abi bazıları dışarı gidiyor ama sen bilirsin. Muz mu lan o, ne bu? Değil tabii ki muz değil. Geri zekalı Halil. Bir tane daha video var, ona geçeceğim. Bu daha güzel duruyor. Daha böyle bak, sesi içinizde hissediyorsunuz. Diğer müzik uyuşturdu böyle bir beni. Ay, bunun sesi beni bir dişlerimi kamaştırdı. Kulaklığı çıkarttım ben. Benim dişlerim kamaşıyor böyle videolar izleyince ya. Aa, çok mantıklı. Ya bir şeylerin jelatinini hani insanlar çıkartmıyor ya ilk defa aldığında, işte telefon olsun bilmem ne olsun. Ben deliriyorum ya. Ben aldığım gibi bütün her şeyin jelatinini çıkartıyorum. Ay. Yuhum gelir. İsraf. Tarak israfı. O tarağı bulamayanlar da var. Sen kaç para biliyor musun? <laughs> Arkadaşlar ben valla çok para göz bir insan oldum ya. Her şeyin parasını düşünmek zorundayım artık ya. Ayrı eve çıktıktan sonra da böyle oldu. Belki o da olabilir. Yani mesela bu tarağı görüyorum. Hani bu tarak kaç para biliyor musun diyesim geliyor sürekli. Mal mıyım acaba ben ya? Ay. Havanyım finşekler böyle mi atılıyormuş? Çok güzel atıldı. Ama bu biraz rahatsız etti. O kadar düzeni bozdun ya. Aa, orası çok kötü oldu. Orası çok kötü oldu. Ama biraz önem gösterin. Bu ne? Ya yapamıyor o. Yapamıyor işi. Bu ne abi, şarjör mü dolduruyor? Kaymak gibi de duruyor. Çok iğrenç, iğrenç bir şey gibi de duruyor. Aha, biliyorum bunu, donacak değil mi o kar ol. Onu satayım, çok güzel. Çok iyi. Aa, bu şey değil mi? Bizim okulun çıkışı. Hapishane gibi her yeri bundan örüyorlardı. Hatta bunların jiletli versiyonlarını örüyorlardı. Çıkarken eğer birisi kaçarsa kıçı mıçı yırtılsın yani. O kadar eğitime önem gösteriyoruz gerçekten. Abi onu bir yamuk yaparsan var ya çok fena söverim ben burada. <laughs> Bir yeri kaydırırsan yani. Bir daha toparlanmazdı o. O ne meyvesiydi ya? Öyle bir meyve vardı böyle <laughs> diye yiyorlar falan. Meyvenin adı aklıma gelmedi. Aklına gelenler varsa yorumlara yazsın arkadaşlar.
Bu ne lan? Kafası mı bura? Ne oluyor şu an? Ben çok rahatsız oldum. Dişçiye gelmişim gibi böyle oluyor ya, dolgu yaparken zzz, zzz, zzz sesten nefret ederim. Aynı o sese benziyordu. Ay, onun ağzıma böyle bir altına dayasam. Oha oğlum, bu video bir saatlikmiş lan, ben yeni <laughs> görüyorum. Hiç bakmamıştım. Bir saat izlemeyeceğiz tabii ki. Anam olsa da yesek la. Canım tatlı çekti. Uykum geldi ya. Zaten bugün uyuyamadım. <laughs> Bu nasıl bir video ya? Artık kısa olduysa da kusura bakmayın da. Uykum geldi, modum düştü yani. Girdiğimiz gibi kapatalım değil mi? Arkadaşlar umarım şu an 5. rüyanıza geçmişsinizdir. Yani çünkü bir rüya 3 saniye görülüyormuş. 5 tane rüya görsen 15 saniye önce uyumanı. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla rahatlatıcı video gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.